Şey, çok var.
Tam duyabiliyor musun onun ne şarkı söylediğini Elif? Ben duyamıyorum onun hangi şarkıyı söylediğini.
Ben duyuyorum aman aman oğlum.
Anlamıyorsun değil mi? Tam olarak duyamıyorsun çünkü. Heh. Merhaba. Alina'da tepki sıfır yalnız. Al- Alina'da tepki sıfır. Elif'in bu kadar şeyine rağmen. Arkadaşlar merhaba. Ne yapacağız şimdi? Adını unuttun değil mi şimdi ne yapacağımızı? Rusçasını söyle.
Дорожка.
Daroşka. Arkadaşlar daroşka ne demek biliyor musunuz? Bu ee, ne?
Сводактасы. Сводактасы.
Hayır. Koşu, ko- koşma bandı, koşma bandı.
Kosmatla.
Evet, koşma bandı. Elif ve Lera, e, Elif ve Lera yaklaşık iki aydan beri benim başımın etini yiyorlardı koşma bandı diye ikisi de ve dün geldi koşma bandı.
Ve kangal.
Evet. Dün geldi ama Elif de yakaladı. Sürpriz olamadı maalesef Elif'e. Hemen dışarıda gördü onu. Şimdi onu açacağız.
Evet.
Hadi gidelim mi dışarıya? Ona çok zor yer beğendik arkadaşlar. Çünkü ağır. Oraya buraya taşımak mümkün değil. En sonunda e, üst katta taşımaya karar verdik. Üst kata çıkaracağız. Yalnız ben size bir şey söyleyeyim mi? Bunu biz zor taşıyacağız. Ha. Bayağı bir ağır. Elif'ciğim bir çekil kızım, bir çekil kızım. Yani çok azıcık böyle şey yapsan olacak böyle. Ha, öyle itsek gelecek. Çıkartabileceğiz mi yukarı? Şöyle ver bakalım. Biraz daha şöyle ittik mi arkadaşlar, çok zor çıkardık ya. Yani şimdi orada hiç gösteremedim de size yaklaşık bir on beş dakikadan beri falan uğraşıyoruz. Şurada iki adım merdiveni çıkarmak için. Şimdi buna bir yer seçiyoruz. Nereye? Var mı bir düşün? Ha, bayağı uzunca bir şey. Şöyle olabilir belki şuraya. Hay şeyi var. Yani yaptıktan sonra bir daha oraya buraya yer değiştirmemiz çok zor. Çünkü ağır. Bir de değiştirdiğin zaman şeyi bozulur. Dengesi bozulur. Sağlamlığı gider. Evet, keselim. Tık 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 onları atabiliriz direkt çöpe. Evet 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 evet. Tamam. Bu bayağı, bayağı da büyükçe bir şey ya.
Kocaman.
Evet, gerçekten kocaman.
Büyük değil, kocaman.
Kuracağımızı gösteriyor mu? Yok bak. Lera çok fazla bir şey yok ya. Hazır yani, böyle sadece şunları kaldır kaldır vereceğiz o kadar. Allah'ım o kadar çok mu?
Evet. Ve bak ne var. Bak bak.
Şunun üstünde açayım bari, dur. O şey o. O e, eğer üzerine bunu bağlıyorsun. Kötü olacak olursan böyle geri gidiyorsun. Bu kendiliğinden kapanıyor. Başka bunlar?
Ha, bir de bunlar hediye göndermişler bak.
Evet.
Şurada yan taraf kapakları herhalde. Tamam, bu kadar. Yere koyacaksın onu. Evet, üzerine. Ay, yavaş yavaş ama acele etme, acele etme. Yavaş yavaş kızım. Yap bakayım. Evet, aynen öyle. Bravo. Hayır, o zaman burasını öbür tarafa çevireceğiz bunun. Anladın mı? Yani ters koymuşuz. Böyle çevirmemiz lazım. Ya da bu tarafa mı baksın? Ya o tarafa mı baksın, nasıl istiyorsan. Şu son halini bir göstereyim arkadaşlara. Burada ışık yok mu ya? Bu kadar mı bizim ışık? Şöyle arkadaşlar, kutudan biraz zor çıktı ama becerdik sonunda. Yani bak, gerginliği falan bunun ayarlıymış. Şimdi bizim sadece şurayı monte etmemiz lazım. Şunları monte etmemiz lazım. Araba montajlarından ben alışkınım buna. Arkadaşlar biraz yani şekil almaya başladı. Kendine gelmeye başladı. Sadece şurada iki tane vida varmış arkadaşlar. Şunu monte ettik. Bir de buraya monte ettik. Yani orada çok fazla sanki böyle şekil kargaşa gibi gösteriyor. Beni bir korkutmuştu ama çok zor değil. Buraya da şeyi, o bir masaj aleti gibi bir şey varmış. Buraya da onu monte edeceğiz ama o aşağıda galiba değil mi kaldı? Tamam da Lera, şu altı böyle biraz çok oynuyor gibi geldi bana ama iyi ya. Yeter yeter. Arkadaşlar yani ne kadar çok zor değil desem de işte benim montaj kabiliyetimi biliyorsunuz. Yaklaşık bir buçuk saatten beri uğraşıyoruz. Daha yaptığımızda beş altı tane vida monte ettik. Ee, şimdi ekstra aparatları var. Onları da halledeceğiz.
Bitmedi daha.
Bitmedi daha canım, bitmedi daha. Şu.
Bu ne?
Bu da kızım orada ayrı bir aparatı işte bunun. Şey olacak.
Oley.
Masaj aletiymiş bu. Nasıl olacak bilmiyorum, evet.
Masa sayısı.
Evet, bu şeymiş, İngilizceymiş. Şimdi bunu da takınca tamam. Arkadaşlar çok uğraştırıyor bizi bu. İki saat oldu ama şunu da becerdim artık, taktım sonunda. Getir bakayım. Heh. Bu böyle işte ya, bu tarafa konuyor. Ha, onları şeye koyacağız Lera, şuraya takacağız. Şunun ucuna. Tak tak tak, şu ışık açınca daha güzel görünüyor. Evet evet. Heh, sen onları mı getirdin? Tamam. Onlar da bak buraya.
Wow.
Evet, yerleri var. Getir onu da. Koy onu da. Aferin.
Şurada.
Koşacaksın da o, ama öbür tarafa takılacak kızım o. Bu tarafına geçilecek. Güzel göründü. Öyle değil ama işte o öbür tarafa takılacak o.
Nasıl? Böyle.
Evet. İşte bu, bu son artık. Ama bu tornavida olmayacaklara buna değiştirmemiz lazım. Kızım bastırma babacığım. Bunu bu tarafa alıyoruz değil mi? Bence böyle olacak. Şimdi bir de uzatma mı getirmemiz lazım? Şuradan elektrik almak için değil mi? O zaman bir şey yap bakalım Lera.
Ben altıda.
Rica ediyorum onu bir bağla. O şeyin, hayır hayır, o masaj aletininki öteki.
Hı? Sen kaçta Elif?
Altıda.
Bence iki yeter.
Aa, şu hayır.
Aa, ben o zaman dörtte.
Şu Elif'ciğim sen oradan bir çık. Lera şurada arkasında bak şeyi var onun. Kırmızı düğmesi var. Hop. Bismillahirrahmanirrahim. Anam, anam çalıştı. Ne ofu canım, başlayacaksın. Start start. Start'a mı basıyor?
Ben dört.
E niye çalışmıyor? Ay ne olduğunu anlamadım ki.
Müzik galiba bu için.
Şeyi kon... Şey olabilir. Tüm vidaları diyor kontrol edin diyor. Ettik abicim, ettik hepsini. Genel güvenlik talimatını okuyor. Güvenlik anahtarlarını bağlayın diyor bana. Herhalde şu. Bak birisi bu. Koşarken bu çalışacak. Bu e, müzik, müzik galiba. Yok müzik değil ya bu. Yani şu belki takılı. Şunu kendi üzerine takıyorsun. Bir yere iliştiriyorsun. Şuraya şuraya iliştir. Heh. Şimdi buraya da onu takıyorsun. Tak oraya da onu.
Burada?
Evet tak onu. Heh. Aa bak gördün mü? Onu bekliyormuş.
Aa, evet.
Yani bunu takmadan seni çalıştırmıyor. Şimdi sen koşmaya başlayınca eğer düştün, bir şey oldu.
Hı hı.
Bu buradan gidiyor. Kendiliğinden kapanıyor, anladın mı?
Hı hı.
Böyle bunu taktığın zaman çalışmaya devam ediyor bu.
Hadi sen.
Dur dur. Şimdi dur bir ayarlayalım bakalım. Çalışıyor mu gerçekten?
Elif yok.
Belki, belki de çalışmıyor. Elif şimdi yapamaz. Zaten e, sekiz yaşında sekiz yaşından küçüklere Elif olmuyormuş bu kızım.
<laughs> Tamam sen birinci.
Bu orada öyle yazıyordu. Onun için burada sen koşamazsın.
Sen.
Şaka değil gerçekten, bu çocuklara olmaz.
İki kilometre.
Neler var burada? Heh, hızını ayarlayabiliyorsun. Ondan sonra start dediğin zaman da başlıyor.
Hmm.
Şimdi iki kilometre hızla, yani saatte iki kilometre hızla. E,
Bye bye.
saatte iki kilometre.
Görüşürüz.
Yani bir saatte lira iki kilometre yol gideceksin.
Bir saat.
Ama hemen.
Yani hızın bu.
Neden bir saat?
Bir saatte iki kilometre. İstersen buradan hızlandırabilirsin. Bak şu anda dört kilometreye çıkıyor hızı.
Dur.
<laughs> Ne oldu?
Bye bye. Görüşürüz.
Ben istiyorum.
Çok gürültülü değil, değil mi?
Normal.
Normal.
Ben istiyorum.
Şu anda kaç hızı? dört. Dur, e, dur bakayım bir Elif çıksın mı Lera be? Bir ikiye indirsene.
Stop.
El, ikiye indir bir hızını.
Tamam.
Dur şimdi yavaş yavaş yavaşlayacak o kendiliğinden. Sonra sen sen bir çekil.
A kilometre nerede?
He?
Kilometre nerede?
Kilometre ne kadar gittiğini mi? Ee, bak bu. Şu galiba. Bu da kalori, kaç kalori harcadığın.
Hmm.
Anladın mı?
Aa, kalori.
Şu anda dört yüz metre gitmişsin. O kadar gittin mi ya? dört yüz metre bayağı bir çok.
Bence evet.
Yok dört yüz metre değildir ya. Öğreneceğim ben şimdi onu, sana öğreneceğim. Bir önce bir Elif görmek istiyor. Elif duramıyor öbür tarafta.
Hayır.
Ya lütfen bir Elif, Elif bir denesin, ondan sonra sen yeniden çıkarsın. Heh, şu anda duracak. Heh, şu anda duruyor.
Tamam.
Elif şimdi çıksın.
Ben dört.
Hayır dört çok hızlı gidiyor kızım.
Dört çok.
Bak sen bunu buraya taktığın zaman heh, şöyle başlayacak şimdi. Başlaması için şuraya basacağız. Hızına. Start diyeceğiz önce.
İki.
iki.
Heh, şimdi bir kilometreyle başladı. Şu anda bir kilometre hızla gidecek. Şu anda yürüyorsun Elif. Koşmana gerek yok. Ya, hayır, normal yürüsene, böyle yolda yürüyormuşsun gibi. Heh, evet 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 evet. Buralara tutunmanıza bile gerek yok. Şöyle biraz hızlandıralım. ikiye çıktım şimdi. He, iyi mi?
Nerede?
Nasıl?
Güzel.
Evet.
Ha, şu anda dörtte değil, ikide.
Ben şimdi
Aa, dörtte olmaz canım.
Тут.
Babacığım tutmayı ihmal etme ama bak. Bu çok tehlikeli.
Burada тут.
Bu çocuklar bunda gerçekten olmaz. Bak burada bile yazıyordur. Çocuklar bunda gerçekten olmaz. Sadece şimdi ben yanımızdayız, yanındayız diye çok heveslendiğin için.
Burada şimdi.
Dört hadi yap bakayım, dört.
Ama тут.
E hem tutup hem nasıl yapacak? Bak burada da hızları var bak.
Evet.
Şurada koldan da basıp değiştirebiliyorsun, anladın mı?
Ben şimdi hazır.
Bak hızını bak orada bak değiştiriyor, gördün mü?
Ve bana.
Bastıkça. Lera her an düşebilir, hazır ol. Şu anda dört oldun Elif. üç nokta dokuz kilometre. Yani bir saat böyle koşsan dört kilometre yol gideceksin. Heh, evet bravo. Heh, evet oradan da tutabilirsin. Yeter yeter yeter. Hayır canım, olur mu? Elif bu bile hızlı sana.
<laughs>
Şu anda bu bile hızlı aslında sana Elif. Elif'ciğim gel güzelim. Senin antrenman aletin bu olsun, tamam mı? Sen bunu da antrenman yap.
Bu çok güzel bak.
Çık bunun üstüne. Yo, gerçekten güzel. Dur bakayım Elif bir. Şuraya toplanıyor mu diye bakıyorum da sağ tarafa. Biraz yavaşlatsana babacığım. Şunun toplanıp toplanmadığına bakacağım. Koşu bantlarındaki en büyük problem bu. Oraya veya bu tarafa böyle toplanır iki taraftan birisine. Tam dengeli olmadığı zaman. Bakayım. Sanki bu dengeli gibi ama yine de bilmiyorum. Evet, şu anda bak programa geçti. Bastıkça program değişiyor. Hangi programa?
Hı hı.
Ben iki. Ben şimdi koşma.
Bir saniye babacığım. Bak burada beşinci programa geçti.
Hı hı.
altıncı, yedinci.
Hı hı.
Ha, değişik programlar var. Sen on, şu anda normal çalışıyorsun. Buradan hızını artır.
Kalori nerede?
Ha?
Nerede kalori?
Kalori burada işte. Distans. Ne kadar kalori harcadığını gösteriyor.
Ama distance bu metre.
Distans mesafe. Mesafe. Hı hı.
Hadi.
Hı. Şu anda Elif arttırıyorsun hızını oradan. Ama istersen bak sana şöyle bir şey yapabiliriz. Bak şimdi baba. Baba. He, nasıl?
Güzel.
Ya güzel, var mı öyle bir şey? Hayır kızım, hayır, tutun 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 tutun. Şuradan düşüreyim ben hızını.
Hayır kızım, hayır, hiç oynamak yok. Bak kızıyla oynama, kalkarız. Bitiririz işi. Tamam, böyle böyle.
Ben hızlı yapmıyorum. Ben yavaş yapıyorum.
Tamam, böyle normal. Ama bak biz olmadan üzerine çıkmak yok, tamam mı babacığım bunun? Gel ben sana daha güzel bir şey deneteyim. Bunu deneyelim hadi. Kapat bunu, nasıl kapatıyorsun? Bak stopa basacaksın orada. Bas stopa. Hop, kendiliğinden bak düşüyor hızı. Ee, deniyor muyuz şimdi onu?
Ben kapattım.
Sen kapattın, tamam.
Ben
Şey, e, içine müzik de yükleyebiliyorsun Lera.
Evet.
Nereden olduğunu bilmiyorum ama. Tamam, buradan da. Buradan çalıyor müzik de. Nereden yüklüyorsun müziği?
Bence senin müzik telefon.
Aa, telefondan buradan çalıyor sadece müzik, anladım.
Evet.
Şey bakayım, aç. O kırmızıya basarak açacaksın. E, çalışmıyor. Ha, şimdi oldu.
Acı mı?
Normal. Hayır, hayır.
Nasıl?
Güzel.
<laughs> Ay, o tarafa da olacak yani.
Güzel.
İlla bu tarafa geçmek gerekmeyecek.
Evet.
Bence çok iyi. Şey yapıyor böyle çünkü aşağı yukarı böyle değiştirerek yapıyor. Da.
Hayır.
Arkadaşlar ne kadar koştu Lera söyleyeyim size. Ee, yok şimdi göstermiyor. Niye göstermiyor? Ha, kaloriyi gösteriyor. üç yüz metre. <laughs> Daha, daha Lera üç yüz metre koşmuşsun. Daha bir kilometre bile değil. Elif sen ne yapıyorsun babacığım orada? He? Protesto mu ediyorsun? A- anneyi protesto ediyor çünkü Lera bırakmıyor arkadaşlar. Lera bırakırsa Elif devam edecek kaldığı yerden. Babacığım çık onun içinden. Ama bak şimdi her taraf batacak biliyor musun onlarla? Ben o kadar onlara dikkat ettim. Çık güzelim, tamam. Bu da şey galiba. E, mekik aleti. Bu da hediye.
Nasıl yapıyorsun sen?
Göstereceğim ben şimdi. Çalışabilirsin işte. Ama böyle değil normalde. Bu da Elif. Normalde o yan taraflardan tutacaksın elini. Senin en kolay çalışacağın şey ne biliyor musun Elif? Bu. Şununla çalışacaksın. Oo Lera ne kadar gitmişsin? Bir buçuk kilometre yol gitmişsin.
Evet.
Çok güzel. Bence hiç de az değil yani. İlk defa için hiç az değil. Yani e, bunu eğer sen ikiye çıkar. Ondan sonra her hafta bir kilometre arttır. Her hafta bir kilometre arttır. Ya on on iki kilometreye kadar çıkman lazım. Ne kadar kalori yakmışsın bakayım göster. Bir buçuk kilometre.
Vallahi ben
yirmi yedi kalori. yirmi yedi kalori mi yoksa iki yüz yetmiş kalori mi?
bilmiyorum.
iki yüz yetmiş kalori de olabilir o, ben bilmiyorum onu nasıl. Bir buçuk kilometrede iki yüz yetmiş kalori yakılır mı? Yakılır.
Evet.
Evet, iki yüz yetmiş kalori o. Yani bir, bir, bir küçük, bir küçük e, kek.
Peki yok.
Bir küçük kek. Değil mi?
Hadi. Beğendiniz mi? Hoşunuza gitti mi?
Evet.
İyi, her gün koşacaksınız ama değil mi Elif?
Evet.
Söz verdin mi? Her gün koşacaksınız. Sen kafayı... Anam buna ne oldu böyle? Oo, gelir gelmez kırıldı mı bu?
Nasıl?
Kırılmış tabii, baksana.
Hayır.
Evet. Kırılmış kızım, bu normalde burada sabit durması lazımdı. Bak çıktı şimdi artık, bak tamamen çıktı.
Aa, evet.
Ee, ee, söyleyecek hiçbir şey yok.
Ama gene.
Elif sen bunu nasıl kırdın da on beş kilosun ya? He? Nasıl kırıldı o o kadar çabuk?
Ne? Ben on yedi kilo.
Hayret bir olay. Aman on yedi kilosun, çok çok farklı. Hadi arkadaşlar bir bay bay yapıyor muyuz?
Bye bye. Like unutmayı koymayı.
Arkadaşlar bay bay. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Like unutmayı koymayı.
Sizi çok seviyoruz. Kocaman öpüyoruz.
Like unutmayı koymayı.
Like. Anladım, tamam. Like koymayı unutmayın arkadaşlar. Elif biraz spor yapacakmış. Ama kırdı benim mekik aletini, kırdı. Bu bana gelmişti hediye.